Yaşam istiyoruz.
Bunun yanında AKP boş durmadı. Hayatı her geçen gün daha pahalı hale getirdi. Yaşamı çizdiği karanlık tabloda emekçiler için daha da zorlaştırmaya devam etti. Hayatın her alanını piyasalaştıran uygulamalar sonucunda her yıl eğitime yaklaşık 15 milyar liralık bir maliyeti emekçiler kendi ceplerinden ödedi. Sağlığa yaptığı harcamalar AKP döneminde %17 arttı. Eğitim ve sağlık gibi yurttaşların tamamını ilgilendiren alanlarda kamusal yatırım yapmak yerine kaynaklar büyük oranda özel okullar ve hastaneler yoluna sermaye aktarıldı.
Eğitim parasız, sağlık parasız, eğitim parasız, sağlık.
Değerli basın emekçileri, bizler savaşın, rantın, sermayenin, muhafazakarlığın bütçesine hayır diyoruz. Toplu sözleşme döneminde ifade ettiğimiz temel taleplerimizi doğrultusunda bütçeden hakkımızı almak istiyoruz. Mücadelemizi yükseltiyoruz. Artık yeter diyoruz. Taleplerimiz gayet açık. Kayıplarımızın telafi için her kamu emekçisinin maaşına en az 300 lira zam yapılmasını, herkese iş ve ücret güvencesi sağlanmasını, ek ödemelerin emekliye yansıtılmasını,
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Maaşlarımızın vergi artışından etkilenmemesini, kadın emekçilere pozitif ayrımcılık uygulanmasını, baskı, tutuklama ve sürgünlere son verilmesini istiyoruz. Satış sözleşmesini kabul etmiyoruz. Bütçeden hakkımızı istiyoruz. Taleplerimizin yaşama geçmesi için bugün ülke genelinde sokağa çıktık. İş yerlerinde kamu emekçilerinin haklarına sahip çıkması için yoğun bir çalışma sürdürüyoruz. Meclisteki muhalefeti partilerine sahip çıkmasını, meclisteki muhalefet partilerinin taleplerimize sahip çıkması için girişimlerde bulunuyoruz. AKP hükümeti kamu emekçilerinin haklı taleplerine hala olumlu cevap vermezse 19 Aralık 2013 Perşembe günü AKP hükümetini uyarmak için grevde olacağız. Tüm kamu emekçilerini hakkımız ve geleceğimiz için mücadeleye güç vermeye çağırıyoruz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Savaşa değil,
Emekçiye bütçe!
Savaşa değil, emekçiye bütçe!